Banka ve kredi kartını e-ticaret bölü online işlemlere açma. Kartlarınızı internet alışverişlerine açmak, güvenliğiniz için bankalar tarafından standart olarak kapalı tutulan bir özelliktir. Açmak için çeşitli yöntemler mevcuttur. 1. Mobil bankacılık uygulaması üzerinden. Bankanızın mobil uygulamasını açın ve giriş yapın. Genellikle kartlarım veya hesaplarım ve kartlarım menüsüne gidin. İlgili kredi veya banka kartınızı seçin. Kart ayarları, güvenlik ayarları veya internet alışveriş yetkilendirme gibi bir seçeneği bulun. Buradan e-ticaret işlemlerini açık veya internet kullanımını açık seçeneğini aktif hale getirin. 2. İnternet bankacılığı üzerinden. Bankanızın internet bankacılığı sitesine giriş yapın. Benzer şekilde kartlarım menüsüne gidin. İlgili kartınızı seçip kart ayarları veya güvenlik ayarları bölümünden internet alışveriş yetkilendirmesini açın. 3. SMS ile. Bazı bankalar SMS ile işlem yapma imkanı sunar. Örneğin, bankanızın belirlediği bir numaraya onay kartınızın son 6 hanesi veya benzeri bir mesaj göndermeniz gerekebilir. Bu bilgiyi bankanızın web sitesinden veya müşteri hizmetlerinden öğrenebilirsiniz. 4. Müşteri hizmetlerini arayarak. Bankanızın müşteri hizmetleri numarasını arayarak, güvenlik teyitlerinden geçtikten sonra temsilciye talebinizi iletebilirsiniz. 5. Bankacılık şubelerinden. En geleneksel yöntem olmakla birlikte, kimliğinizle birlikte banka şubesine giderek de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kart limitlerini yönetme, kaldırma bölü arttırma. Kart limitleri hem banka kartları hem de kredi kartları için geçerli olabilir. Banka kartları için genellikle günlük nakit çekim ve harcama limitleri belirlenirken, kredi kartları için genel harcama limiti ve nakit avans limiti bulunur. Limit artırımı, gelir beyanı. Kredi kartı limit artırımı için en önemli faktör gelir beyanınızdır. Bankalar, gelirinizin belirli bir katına kadar limit verebilirler. Kredi notu. Kredi notunuzun yüksek olması, limit artırım talebinizin olumlu karşılanma ihtimalini artırır. Düzenli ödeme. Mevcut kredi kartı borçlarınızı düzenli ve zamanında ödemek, bankanın size olan güvenini artırır. Başvuru yöntemleri. Mobil bölü internet bankacılığı. Çoğu banka, mobil veya internet bankacılığı üzerinden limit artırım talebinde bulunma imkanı sunar. Burada genellikle mevcut limitinizin üzerine ne kadar artırım istediğinizi belirtirsiniz. SMS ile. Bazı bankalar SMS ile limit artırım talebi alabilir. Müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetlerini arayarak talebinizi iletebilirsiniz. Şube ziyareti. Şubeye giderek dilekçe ile başvurabilirsiniz. Otomatik limit artırımı. Bazı bankalar, düzenli ödeme yapan ve kredi notu yüksek müşterilerine belirli aralıklarla otomatik limit artırımı teklifi sunabilir. Bu teklifleri onaylamanız gerekmektedir.
Limit düşürme veya kaldırma. Genellikle limit kaldırma diye bir durum söz konusu değildir ancak limit düşürme işlemi yapılabilir. Bu, harcamalarınızı kontrol altında tutmak veya güvenlik amacıyla yapılabilir. Başvuru yöntemleri. Mobil Boji internet bankacılığı, müşteri hizmetleri veya şube aracılığıyla limitinizi düşürme talebinde bulunabilirsiniz. Kredi kartını taksitlendirme. Kredi kartı ile yapılan harcamaları taksitlendirme, nakit akışını yönetmek için yaygın bir yöntemdir. Taksitlendirme işlemi iki şekilde yapılabilir. 1. Peşin alışverişleri sonradan taksitlendirme. Tek çekim olarak yapılan bir alışverişi, belirli bir süre içinde, genellikle ekstre kesim tarihine kadar veya belirli bir süre sonra, sonradan taksitlendirebilirsiniz. Yöntemler: Mobil bölüş internet bankacılığı. Harcamanın detaylarına girerek taksitlendir seçeneğini seçebilirsiniz. Banka genellikle farklı taksit seçenekleri ve uygulanacak faiz oranlarını sunar. SMS ile. Bazı bankalar SMS ile taksitlendirme kodu göndererek işlem yapma imkanı sunar. Müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetlerini arayarak talebinizi iletebilirsiniz. Şartlar. Taksitlendirme için minimum tutar ve maksimum taksit sayısı gibi bankadan bankaya değişen şartlar bulunur. Ayrıca taksitlendirme işlemine faiz uygulanabilir. 2. Taksitli nakit avans çekme. Acil nakit ihtiyacında kredi kartınızdan taksitli nakit avans çekebilirsiniz. Bu, belirli bir faiz oranı ve komisyon karşılığında nakit çekmenizi ve çektiğiniz tutarı belirli taksitlerle geri ödemenizi sağlar. Yöntemler: Banka ATM'lerinden, mobil bölü internet bankacılığından veya şubelerden yapılabilir. 3. Dönem borcu taksitlendirme, ekstre taksitlendirme. Kredi kartı ekstrenizin tamamını veya belirli bir kısmını ödemekte zorlandığınızda, bankanızın sunduğu ekstre taksitlendirme seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu durumda ekstre borcunuz belirli bir faiz oranıyla taksitlendirilir ve bu taksitler sonraki ekstrelerinize yansır. Yöntemler: Genellikle mobil borcu internet bankacılığı veya müşteri hizmetleri aracılığıyla yapılabilir. Kredi kartı borç ödeme. Kredi kartı borcunu ödemek için birden fazla yöntem bulunur. 1. Otomatik ödeme talimatı. En kolay ve unutma riskini ortadan kaldıran yöntemdir. Belirlediğiniz bir vadesiz hesabınızdan, ekstre kesim tarihinde veya son ödeme tarihinde otomatik olarak asgari ödeme tutarı veya dönem borcunun tamamının çekilmesi talimatını verebilirsiniz. 2. Mobil bölü internet bankacılığı üzerinden. Giriş yaptıktan sonra ödemeler, kredi kartı borç ödeme veya kart borcu ödeme menüsüne gidin. Kendi kart borcunuzu veya başka birinin kart borcunu ödeyebilirsiniz. Vadesiz hesabınızdan veya başka bir bankadaki hesabınızdan EFT bölü havale yaparak da ödeme yapabilirsiniz. 3. ATM'lerden. Bankanızın ATM'sinden kartınızla veya kartsız işlem yaparak kredi kartı borcunuzu ödeyebilirsiniz.